Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir okumayla devam edeceğiz arkadaşlar. Aklınızdaki insanın gündemine bakalım. Neler var? Şu anda nasıl hissediyor kendini? Sizinle ilgili neler söyleyecek bir bakalım. Hatta şöyle yapalım. Şimdi bende böyle bir şey var. Ama bir türlü denk <laughs> getiremiyorum. Videoda ya da öyle gözüküyor çekerken. İyice ben burada çıldırıyorum yani. Ama yapacak bir şey yok. Çünkü kartlar çok oynuyor, kayıyor. Ya da videoda çok başka gözüküyor normal dizilişinden. Yapacak bir şey yok artık. Şöyle alayım. Evet, şimdi başlayalım. Öncelikle aklınızdaki insan sizi çok fazla özlemiş. Çok fazla tutku enerjisi var. Uzun zamandır birbirinize yakınlaşma süreciniz olmamış. Hani hem bu fiziksel olarak hem bu enerji olarak gerçekten aranıza soğuk rüzgarlar geçiyormuş. Ve bakın partnerinizle ikinizin arasında çok fazla yoğun bir çekim var. Yoğun bir tutku var. Zaten bunu siz de fark ediyorsunuz. Hani bazen bu kişiden vazgeçmeye çalışmışsınız, unutmaya çalışmışsınız. Hani diyorsunuz ki hiçbir şey de yaramıyor. Hiçbir şey <laughs> yaramıyor. Ama ondan bağımı kopartamıyorum diyorsunuz. Karşı koyamadığım bir şey var diyorsunuz. Ona karşı bir çekim hissediyorum diyorsunuz. Çok farklı hisler diyorsunuz. İçinizdeki o duygulara yenik düşüyorsunuz. O da öyle hissediyor. Yani diyor ki ben bu zamana kadar hep böyleydim. Çeker giderdim. Ama sende takılı kaldım. Yani seninle konuşmasak da sana mesafe de koysam seni yine düşünüyorum diyor. Yani bu kişi değişimden çok fazla korkmuş arkadaşlar.
Onu değiştirebileceğinizi hissetmiş. Çünkü ikinizin arasında çok fazla çekim varmış. Hatta belli bir dönemler afallamış, yani böyle kendini neredeyse kaybedebilecekmiş. Bunları hissettikçe kendini geriye çekmiş. Çünkü bakın karşınızdaki insan çok fazla güven problemi yaşamış. Kendi hanesinden, kendi çevresinden insanlara olan güvenini kaybetmiş. Güvenini kaybettiği için sadece size karşı değil, duygusal ilişkilerde partnerlere, insanlara karşı da güzel şeyler vaat etmemiş, vermemiş durumda. Ama gerçekten artık sizin kendinizden emin, daha böyle elle tutulur, güçlü yaklaşımlar beklediğinizi düşünüyor. Hani olaylara artık duygusal bakmadığınızı, bu kişiden hani beni seviyorsan bir şey yap, bunu göster ya da işte maddi manevi bana o düzeni sağla dediğinizi, yani bu tarzda beklentilerinizin olduğunu söylüyor. O da işte ortasında kalmış. Çevresinde bir kişi var. Ondan yaşça büyük bir kişi. Bu bir erkek gözüküyor. Ondan fikir alıyor da onun fikirlerini değerlendiriyor. Onun yaşadığı hayatı düşünüyor ve aranızdaki bağı düşündüğünü görüyorum. Geçmişinize çok odaklanmış. Geçmişinizi düşünüyor. Güzel zamanlar yaşadığınızı düşünüyor. Hani çok zamanı bırakılmış dediğim gibi ama bu zamanın hani tamamen bitmesinde değil karşınızdaki insan. Hani tamamen seni unutmak istemiyor. Tamamen senden vazgeçmek istemiyor. Tamamen onun hayatından uzaklaş istemiyor. Bakın. Çünkü senin ona karşı yaklaşımın, tavrın, tutumun çok başkaymış ve seni tamamen kaybetmek istemediğini söylüyor. Sadece diyor ki, bak diyor, benim diyor koşullarıma uyum sağla. Sen de mutlu ol, ben de mutlu olayım. Hani beni diyor değiştirme. Ama sen diyor beni kabullenmiyorsun diyor. Üzerime geliyorsun diyor, kıskanıyorsun diyor. İşte beni hayattan geri çekiyorsun, hedeflerimden geri çekiyorsun diyor. Hani bakın bu bir varsayım. O öyle düşünüyor. Senin gözünde farklı olabilir ama onun gözünde öyle. Yani sahiplenici tutumunuz varmış. Bazen anne, bazen baba gibi olmuşsunuz ve karşınızdaki insan şunu düşünmüş. Demek ki ben buna devam etsem, hani oldu da devam edemedik. Ne olacak? Demek ki çok üzülecek. Demek ki iyice çıkılmaz bir hale gidecek diye düşünmüş. Bu yüzden çok ortasında kalmış sizinle alakalı. Çünkü diyor ki ben diyor değişmekte çok zorlanan bir insanım. Ben diyor özgürlüğümü seviyorum diyor. Ben diyor yalnızlığa çok alıştım, başıboşluğa çok alıştım. Hani hoşuma gidiyor diyor. İstediğim yerlere gitmek istiyorum. İstediğim zamanlarda vakit geçirmek istiyorum. Sosyal ortamlara girmek istiyorum. O anda diyor hayatı yaşadığımı hissediyorum diyor. Ama diyor hani o düzen diyor, o tavır diyor, sendeki o tavır beni korkutuyor diyor.
Çünkü çok alışkanlık olduğu için zor geliyor ona. Bu aralarda finansal durumları var. Bir takım sıkıntıları var. Onların ucunda kafasını oraya vermiş. Ondan sonra sizinle görüşmek isteyecek. Bakın aslında karşınızdaki insan sizin değişmenizi istediği için size bir zamana bırakıyor. Hani siz diyorsunuz ki hani benimle bir ilişki yaşamak istemiyor, bir ilişki düzgün yapmıyor ama karşınızdaki insan bilerek bunu yapıyormuş. Yani diyor ki hani ben bir süre bir konuşayım, bir bakayım ne değişiyor, neyi yapabiliyoruz, ona göre bir yön çizmek istiyorum diyor. Hani aslında sizi cepte de tutmak istememiş bir noktada. Sadece doğru zamanı beklemiş ve ortak bir noktada olmanızı beklemiş. Bakın çünkü karşınızdaki insan ne kadar dik ve umursamaz gözükse bile çok duygusal bir kişi. Duygusal konular açıldığı zaman da sonuna kadar gidiyor. Ve artık diyor ki bak diyor hayat aşkla işte geçmez diyor. Hani hayatın gerçeklerine bakıyor. Belli başlıklı gerçeklere bakıyor. Hani o toz pembe işte aşk için her şeyi yapmaktan ziyade önce ne geçiyor diyor? Para, hayat koşulları. Bunu bildiği için çok mantıklı ve sistematik gittiğini söylüyor. Ama bence sizinle görüşme hayali var. Çünkü aranızdaki duygusallık çok yoğunmuş. Sadece erteliyor ama size bir gelişi olacağını söylüyor. Hani sorun gerçekten siz değilsiniz. Sorun işte size layık olmadığını bilmesi, hatalar yapacağını bilmesi. Çünkü o ilişki sorumluluğunu kaldıramadığını bildiği için gelemiyor. Mesela üzülüyor. Çünkü zaman geçiyor, hani hayat gidiyor biliyorsunuz. Ve yaşanmadan geçen birçok şey var. Sizinle birlikte bir şeyler yaşamak istiyor ama hep geri adım gidiyor, hep geri adım gidiyor. Çünkü her şey o kadar ortada ki kafasında oturtamadığı bir hayat, problemleri, bir yandan sizinle giden problemler hep bir ortasında kalmış durumda. Ama yine de zaaflar çok başka bir şeydir. Bu kişi ne düşünürse düşünsün size karşı bir zaaf belediği için size doğru yön biçecek, yönelecek ve size gerçekten çok güveniyor. Onun gözünde çok başka bir yerdesiniz. Bu ilişki çok başka bir şey. Bu bazen güzel, bazen kötü tabii ki de. Çünkü bizler güven hissettiğimiz şeylerden tedirgin olmayız, rahat oluruz ama burada Çok fazla şey algısı var. Biz zaten ayrılamayız, işte biz bitemeyiz, işte beni hala düşünüyordur algısı devam ediyor. Bu yüzden de biraz geri planda gidiyor. Bir de karşınızdaki insan çok inatçı bir kişilik. Çok dik duruşlu bir kişilik. Hani iki ters bir şey söylesen çeker gider. Hemen böyle bir nazlanıyor falan. Hani hatalı da olsa böyle ben hatalıyım demekten çok zorlanıyor. O yüzden kendi <laughs> haline bırakmakta fayda var. Özellikle bakın dörtlü vadelere dikkat edin. Dörtlü vadeler içerisinde bu kişiden sizlere geri dönüşler olacak. Bu kişi size geri dönmek isteyecek. Burada aranıza giren çeşitli engeller varsa şayet bu engellerin de açılacağını söylüyor. Bunlar da yedili vadelerde açılacak. Yedili vadelerde aranızdaki engellerin kalktığını söylüyor. Burada bakın sizleri de vermiş. Sizin psikolojiniz çok bozulmuş gözüküyor. Çünkü farkında mısınız bilmiyorum ama ruh haliniz çok dengesiz. Hani bir anda ona kızıyorsunuz, bir anda onu seviyorsunuz, bir anda istiyorsunuz, bir anda istemiyorsunuz. Şimdi güzel ama şimdi evrene gönderdiğiniz enerjide 4 tane şey söylüyorsunuz. Ve sonra zihnen diyorsunuz ki bana geri gelsin. Şimdi evren diyor ki hangisini istiyorsun? Bu yüzden olaylar geç gecikiyor. Hayatınız geç akıyor. Enerjiniz tükeniyor. Lütfen bunu dengelemeye çalışın. Yapamayanlar zaten bana ulaşıyor. Bizler seanslar veriyoruz. Beraber ilerletiyoruz. Biliyorsunuz yani hem bloke tedavileri veriyorum, hem içinizde oluşan karma tip tedaviler veriyorum. Psikolojik tedaviler veriyorum. Güzel bir şekilde sonuçlarını <laughs> alıyoruz. Sizler öyle söylüyorsunuz. Biliyorsunuz içsel temizlik başka bir şey. Yani yapamayanlar da bana ulaşabilir ki ulaşıyorsunuz zaten. Ama kendinizi mutlaka yüksekte tutmaya çalışın. Çünkü burada enerjinizin çok terse gittiğini görüyorum. Evet, bugün için bunları söyleyebiliriz arkadaşlar. Özel seanslar için de yorumlardaki Instagram adresinden ulaşabilirsiniz. Artı diğer kanallarımızı da takip edebilirsiniz. Biliyorsunuz bir tarot kanalımız var, bir su kanalımız var, bir de İskambil kanalımız var. Hepsinin profilleri aynıdır. Başka bir hesabımız yok. Instagram'dan da takip ederseniz gündelik paylaşımları ya da sizlerden gelen yanıtları, geri dönüşlerimizi takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.